Merhaba dostlarım, nasılsınız? Sizlerle tekrar beraber olmaktan büyük bir mutluluk duyuyorum. Hepinizin bildiği gibi birkaç haftadır Finlandiya medyasında Türkiye'nin vetosu konusu manşetlerden düşmüyor. İstesek de böyle bir reklam yapma imkanımız olamazdı. Bunu turizmcilere seslenerek söylüyorum. Reklamın kötüsü olmaz. Reklamın kötüsü ne zaman olur? Eğer bunu değerlendiremediğinizde olur. Umarım turizmcilerimiz ve yetkililer bu bedava reklamı kullanmanın yollarını biliyorlardır, arıyorlardır ya da hazırlıklıdırlar. Çünkü her kötü duruma hazırlıklı olması gerektiği gibi de böyle durumlara lehimize çevirmesini hazırlıklı olmamız gerekmektedir. İki yıldır korona yüzünden Avrupalılar tatillerini yurt dışına giderek geçiremiyorlardı. Korona sınırlandırmalarının kalkmasından sonra Avrupalı evde olmaktan, kendi yurdunda tatil geçirmekten sıkıldı. Artık bu yaz turizmin açılması bekleniyor. Bu konuyla ilgili Fin medyasında haber yapılmış. Birkaç seyahat acentası ile konuşulmuş ve bu seyahat acentaları paket tatil satışlarının yoğun olduğunu, ilk sırada Yunanistan'ın aldığını her zamanki gibi, sonra Kıbrıs, sonra İspanya, Mallorca ve Türkiye'nin takip ettiğini belirtmişler. Yani Türkiye her zaman için Finlerin ilk beş tatil destinasyonu arasında yer almayı devam ediyor. Ne kadar da olsa Türkiye'ye karşı antipati uyansa veya Türkiye karşıtı haberler yapılsa dahi. Bunun sebebi olarak da ülkemizin cazip fiyatlarını gösteriyorlar. Diğer bir gazeteye göre ise de Finler için hala Türkiye'nin cezbedici tatil destinasyonlarından biri olduğunu belirtiyorlar. Her ne kadar NATO krizi olsa dahi. Tui seyahat ajantasına göre iki yıl aradan sonra Türkiye tekrar listeye ve ilk beşe girdiğini belirtmiş. Özellikle de güney sahillerinin rağbet gördüğünü belirtmiş. Antalya, Alanya, Marmaris gibi güney sahillerimizin gözde olduğunu belirtmiş Tui Seyahat Acentası yetkilisi. NATO krizinin satışlarda etkili olup olmadığını soran gazeteciye verilen cevapta bunun satışlarda, bilet satışlarında, paket tatil satışlarını olumsuz yönde etkilemediğini belirtmiş. Tam tersine geçen hafta Türkiye tatillerini büyük bir yoğunluk olduğunu belirten yetkili, geçen hafta ilk sırada en çok satılan tatil destinasyonu Türkiye'ydi diyerek belirtmiş. Apollo Seyahat'in yetkilisiyle yapılan röportajda ise şu ana kadar her şeyin iyi gittiğini belirterek mesafeli ve diplomatik bir cevap vermiş. Finnair Hava Yolları ile işbirliği yapan Aurinkomatkat Seyahat Acentası ise şimdiye kadar işlerin çok iyi gittiğini, hatta şimdiden tatilcileri Türkiye'ye taşımaya başladıklarını belirtmiş. Haftanın beş günü Alanya'ya Finnair'ın uçuş yaptığını, Antalya'ya ise haftanın dört gününde uçtuğunu eklemiş. Finnair'ın yetkilisinin verdiği röportaja göre ise NATO krizinin tarifeli uçak satışlarında, bilet satışlarında hiçbir etkisi olmadığını beyan etmiş. Türkiye'nin Suriye'de yaptığı operasyonların ise Türkiye olan talebi etkilemediğini belirtilen yazıda sadece operasyonun olduğu sınır bölgelerine Finlerin seyahat etmemesi tavsiye ediliyor. Türkiye ilk beşte turizm sezonuna hazır, ilk beşte yarışa giriyor. Umarım bu yarışı Türkiye birinci olarak bitirir. Finler hala daha Yunanistan'ı birinci tatil destinasyonu olarak görmekteler. Sonra Kıbrıs geliyor. Üçüncü olarak da İspanya geliyor. Bizler aslında nerede yanlış yaptık veya neleri yanlış yapıyoruz, daha doğrusu daha iyi nasıl yapabiliriz diye şapkamızı alıp önümüze koymamız lazım. Özellikle ben Kuşadası'ndan olduğum için, Aydınlı olduğum için Kuşadası Finli turistleri, İskandinav turistleri kaybetti seneler içinde. Bunun belirli bir sebepleri vardır. Elbette turizmin kalitesi, verilen hizmetler, havaalanına uzaklığı vesaire. Ama Kuşadası Türkiye'nin ilk turizm şehri olduğunu unutmayalım ve Kuşadası'nın tarihi olarak, doğa olarak, deniz olarak, kumsal olarak, güneş olarak diğer Türkiye'nin tatil destinasyonlarından daha avantajlı olduğunu unutmayalım. Biz bunları neden kullanamıyoruz diyerek sorular sormamız lazım. Antalya, Alanya, Marmaris neleri iyi yapmış ki boynuz kulağa geçmiş. Hepinizin bildiği üzere Antalya, Alanya, Marmaris gibi tatil destinasyonlarımız Kuşadası'ndan sonra parlamışlardır ve bunu parlatanları tebrik ediyorum. Kuşadası'ndan turizmi öğrenenler şimdi Kuşadası'nı geçmiş durumdalar. Kuşadası, Kuşadası'nın yetkilileri, turizmciler başlarını iki ellerinin arasına koyup bunu uzun uzun düşünmeleri gerekmektedir. Ben dahi Kuşadası'na direkt Finlere ulaşabildiğim halde Turkin Uutiset sitem aracılığıyla, Facebook grubum aracılığıyla Kuşadası'na bunları gelmeye maalesef ikna edemiyorum, etmeye devam ediyorum elbette. Hatta hatta Kuşadası'nda Ege Finlandiyalılar Derneği isimli derneği kurdum ki Kuşadası'nı ve çevresini tanıtabileyim diye. Ama dernek işlerinin Türkiye'de hiç iyi bir imajı olmadığını anladım. Hiç kimse, hiçbir yetkili maalesef elimizden tutmuyor, yardımcı olmuyor. Sadece yardımcı oluyormuş gibi görünüyorlar. Maalesef mış yaparak bu işler olmaz. Birçok Kuşadası Belediyesi olsun, Didim Belediyesi olsun direkt iletişime geçerek Finlandiya'da düzenlenen, Helsinki'de düzenlenen turizm fuarını onları davet ettim. Gönüllü olabileceğimi belirttim ama nedense hiçbir olumlu yanıt alamadım. Türklerin, biz Türklerin yaptığı gibi tamam yapalım diyoruz ama kulağımızın üzerine yatıyoruz maalesef. Buradan Didim Belediyesi'ne ve Kuşadası Belediyesi'ne selamlarımı gönderiyorum. Bu videomun konusu turizm idi. Finlandiya'dan Türkiye'ye Finler geliyor. Turizmciler merak etmesinler. Daha çok Fin nasıl buraya Türkiye'ye getirebiliriz derdine düşsünler. Birçoğunuzun bildiği gibi Alanya'da on bin Fin vatandaşının evi var. Toplamda on bin ev olmasa bile on bin aile devamlı olarak oraya gelip gidiyor. Bildiğim kadarıyla da iki bin beş yüz kişi kadar da Fin vatandaşı Alanya'da yaşıyorlar. Umarım Kuşadası, Didim gibi ilçelerimizde Alanya ile işbirliği yaparak bu yörelerimizde turizmlerini kalıcı olarak geliştirebilirler. Kalıcı turistleri ülkemizde misafir ederler diye düşünüyorum. Böyle olunca da bakın ülkelerin, politikaların, politikacıların arası kötü dahi olsa daha kötü bunlar bizim kültür elçilerimiz olduğu için, menfaatler olduğu için daha kötü durumlara düşmemize engel oluyorlar. Umarım turizm canlanır bu sene. Ben de Helsinki rehberiniz olarak bundan nemalanmayı isterim ve herkes de bundan ekmek yesin isterim. Beni dinleyen turizmci dostlarım varsa fikirlere ve işbirliklerine açık olduğumu onları buradan duyurmak isterim. Videomun konusu umarım ilginizi çekmiştir. İlginizi çektiyse beğen butonuna basarak, kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olarak bana destek verebilirsiniz dostlarım. Hepinize Finlandiya'nın Lahti şehrinden selamlarımı ve sevgilerimi gönderiyorum. Mutlu olun, aktif olun, Hoşça kalın.
My head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.